Bugün yeni bir seri çekiyorum. Mini Soccer Star diye bir oyun var. Ben bayağı kastım ama bu ilk videom. Şöyle.
Bunlar da Tuğrul ya.
Bir dakika. Başlayacağım videoma. Tamam. Sessiz bir yere geçtim. Şu yıldızlı olan kendi oyuncum. Kendi oyuncumun kariyeri var. İşte orada gol falan atıyorsunuz, maç falan oynuyorsunuz. Oyun kısacası böyle. Ama güzel bir oyun. Tavsiye ederim size de. Futbol seviyorsanız. Ya sevmeyen erkek yoktur ama <laughs> erkek misiniz kız mısınız bilemem. O yüzden futbol sevmiyorsanız indirmeyin kardeşim. İzlenmezse biraz çekmeyeceğim. Bu videoya özel ilk Mini Soccer Star videom olduğu için bu videoya özel ne olur bir on like yapalım ya. Ne olur oğlum on like yapak bari. Reklamla işte geri kazanabiliyorsunuz hakkınızı. Ben burada sesi kısacağım çünkü bir konuşma yapacağım reklam gelmişken. Arkadaşlar shorts çok çekiyorum ama izlenmiyor. Eğer izlenirse daha fazla çekerim. Ama yeni efekt geldiğinden haberdar olamıyorum. O yüzden ara ara bakıyorum. Biraz shorts az geldiğinde farkındayım. Neyse. Re- tekrar reklam geldiğinde konuşurum ben. Yani tekrar reklam izlemek istediğimde konuşurum. Ama duyduğunuz gibi. Ya izlenirse çek çekmek isterim yani. Ben de oynuyorum bu oyunu çok çünkü. İzlenirse çekmek çok isterim. Oh. Ben şu an iki bin altı, iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi gibiyim. Burada antrenman falan da yapabiliyorsunuz. Öyle bir yer bura. Antrenman sahası diyelim kısacası.
Videoyu on bir dakikadan üzeri yapmayı düşünüyorum. Çünkü siz de oyunu iyice anlayın diye. Oyunu sil. Aslında oyunu tabletime yükleyip en baştan bu seriyi de çekebilirim ama böylesi daha iyi. Ya burada bana Brawl Stars mı öğretiyorsun? Benim zaten Brawl Stars. Brawl Stars demişken bu videodan sonra hemen bu videoyu çektiğim an bu video yüklenirken Brawl Stars videosu çekeceğim. O yüzden iki video aynı anda izleyebileceksiniz. O yüzden haber haberdar olun. Brawl Stars'ta da beş bin kupam falan var. Az bir spoiler vereyim. İşte birkaç maç yapacağız, kupa kasacağız kısacası. Çünkü o bin kupanın üstünde kupa şeyleri, kupalarla mega kutuları almak için. O kutuları falan almak için. Neyse, video spoilerı vermeyeyim şimdi.
Step one, get some.
Reklam gelmişken konuşmaya devam edelim. En son dediğim gibi çok izlenmiyor. Gerçekten çok izlenirse bu seriyi uzatmayı düşünüyorum. Ama seri seri dediğim kısa kısa video, on, uzun uzun videolar. İşte dediğim gibi on, yirmi, on, on beş, yirmi gibi falan artacak bu like sayıları ama yeter ki izleyin. Bana tek o yeter. Bana tek o yeter. İzleyin, like atın, abone olun. Bildirimleri aç açarsanız istiyorsanız videolarımdan haberdar olmak için. Sadece sadece zorunlu gibi değilsiniz ama abone olun, like atın ne olur. Neyse ben reklama geçeyim artık. Konuşmam bitti. Artık reklamlarda konuşmayacağım. elli aboneye geldiğimde söz elli abonede elli altmış abone arasında ilk canlı yayınımı açıp Brawl Stars oynayacağım. altı bin kupaya kasmayı. Size söz veriyorum. Yeter ki elli aboneden fazla falan yapın beni. Şu anki hedef yirmi abone. Zaten on dört abonemiz var. yirmi abone de yaparsak tam olur. Bu tür videolar devam edebilir. Eğer yirmi abone beni yaparsanız bu tür videolar kesinlikle devam edecek. Benim bir video, bakın arkadaşlar, herkes video saati yapar. Bütün YouTuber'lar video saati yapar. Ama ben canım sıkıldığı zaman takipçimle, takipçilerim yani sizler için video çekiyorum. Video fikri bulmakta zorlanıyorum. Geçenlerde bir video çektim.
O hala şeyimde var. Galerimde var ama ona şey bulamadım. Mobilden olduğu için iskelet iskelet kafası buldum ama direkt CapCut'a yükleyemedim. O yüzden o videoyu çekemedim. O videoyu direkt dağıtmak istemiyorum. Çok iğrenç olur diye. En azından ayarlayabilirsem onu bir müzik yapıp atacağım YouTube'a. Neyse şu an biraz odaklandım ama <clears throat> bu arada sesim biraz kötü çıkıyor, özür dilerim sizden. Yakında ev, ev, bu evle ilgili film falan da çekeceğim. Film falan dediğim şey bir aile temalı, para, parasını ödeyemeyen bir aile temalı falan. Onu da inşallah seneye yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu sene bitti zaten. Se şey seneye başlamak istiyorum. Mümkün olduğu bir zaman başlamak istiyorum. Çünkü ben de o seriyi ilerletmek istiyorum. Böyle seri seri yapmamı istiyorum ama olmuyor. Bir, bir ara şey yapacağım. Bir arada telefonumda hangi uygulamalar var şeyi yapacağım. Teker teker girip oynayacağım. O da bir seri olacak. İş, işte işte telefonumda ne var bir. Tele, telefonumda ne var iki. Telefonumda ne var üç falan filan. Bu arada konuşurken de oynuyorum biraz. Oynuyorum ama ben burada beş yüz elli altın yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir şey bir şey oluyordu, unuttum şimdi konuşurken. Neyse ben konuşacak bir şey de bulamadım ama işte dediklerimi dedim ben, o yüzden biraz konsantre olmak istiyorum. Bu arada bu videodan sonra, yani bu videodan sonra Brawl Stars çekeceğim dedim ya. Çekeceğim. Ondan sonra da birkaç efekt deneyeceğim. Shorts efekti. Geçenlerde tıklanma efekti vardı. İzlediniz mi bilmiyorum ama tıklanma efekti videom. yüze yüz sayısına kadar tıklamak vardı. Ben orada yedi yedi yapmıştım. Bilenler bilir. Ya izleyenler bilir. Onu biraz daha düşürmek için deneyeceğim. Bu video kaç dakika oldu? sekiz buçuk dakika olmuş bile video.
Valla video da güzel gidiyor. Videoyu hiç editlemeden atacağım direkt. Çünkü editleyince video çok kötü oluyor. Bir tane Roblox videom vardı benim. İşte do Roblox yasaklanmadan önce yüzün yüzüncü ölüm vardı. doksan dörtten yüze kadar ölme videom vardı. Sadece editledim diye sadece kapı şey yapmıştım. O yüzden bir daha edit yapmadım. Zaten anlattığım hikayeyi de edit yapmaya çalıştım. Ama yapamadım. Çünkü kuru kafa hiç bulamadım ki abi. Kuru, kuru kafa yoktu yemin ediyorum. <clears throat> Sesim niye kötü çıkıyor benim ya? <clears throat> Bu arada hasta hasta değilim ama bakın okuldan geldiğim gibi bazen video atmaya çalışıyorum. Üstümü değişmeden daha. Ben İnönü İlkokulu'ndayım abi. Sınıfım üçe. Eren buradan izliyorsan seni çok seviyorum. Eray'a da selamımı söyle. Bu oyunda sana öneririm. Futbol sever olduğun için bu oyunu sana öneririm kanka. Eray'a da öneririm, sana da öneririm. Hakikaten diyorum. Ve Asrın. Yarın sana kanalımı vereceğim. Bu videoyu izlersin artık. Sana da selamlar. Sen sen de bu oyunu yükleyebilirsin. Yani arka, arkadaşlarım size size buradan bu oyunu yüklemek için gerçekten futbol sevenler için çok iyi bir oyun. Gerçekten çok iyi bir oyun. Şaka falan demiyorum. Bakın şimdi şu reklam bitsin, size yükselteceğim şey göstereceğim. beş yüz elli altın diyordu ya. Bunu reddediyorum çünkü genellikle iki buçuk üç yıldızlar atıyor bana. Heh. Nereden? Nereden yükseliyor lan o? Kariyerden mi? Bakın ben iki bin yirmi altıdaymışım. beş yüz elli gibi bir şey olması gerekiyordu burada ya. Burada özelleştirme falan var. Olaylar. Heh, yaşa yaşam tarzı. Buraya bir evcil hayvan daha ekledim. Bu da çok iyi oldu.
Artık iki evcil hayvanım var. Ve bu da çok güzel bir şey. Oyunda var. Gerçekte de iki tane var ama onlar ikisi de köpek. Bir, artık bir tane hamster, bir tane köpeğim var. Oyunda. Gerçekte değil. Gerçekte de olsa diye bazen dua edebiliyorum. Annem hiç eve kedi almıyor. Onlar niye haksız ki? Benim odamdan çıkarmayız olur biter hakikaten diyorum ya. Sohbet ede ede on iki dakikayı geride bıraktık arkadaşlar. Neyse, videonun başındaki sözlerimi tekrar ediyorum çünkü ne olur yapın beni yirmi abone, sonra otuz, kırk, elli diye gideceğiz. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla sesi kıstım. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Hepiniz izlediğiniz için size teşekkür ederim. Hepiniz ne olur beni takip edin. İzle, isteyen takip etsin. İstemeyen etmesin. Canı sağ olsun. Her, izleyen herkes kraldır. Kız erkek herkes kraldır. Kral, kraliçe herkestir. Neyse. Hayırlı akşamlarınız olsun. Görüşürüz.